Burada bilime açık bir saldırı. İbrahim bilime açık saldırı varken hala mı yiyor? Bırak şunu. Bilime saldırılıyor.
Abi. Ya moralim çok bozuldu, o yüzden yemeğe verdim kendimi. Büyü de var üzerimde biliyorsun.
Ne büyüsü bu ya? Ya dünya yuvarlak deniliyorsun. İyi misiniz ki? Çisel, bir şey demeyecek misin? Konuşmayacak mısın kızım?
Abi konuşursam sert konuşurum, o yüzden susuyorum.
Tamam. Nazike Hanım, madem dünya yuvarlak, düz değil diyorsunuz. Sorarım size. Konya Ovası var kocaman. Dümdüz yer, buyurun.
Ay delireceğim. Hadi hepsini geçtim. Astronotların uzaydan çektikleri fotoğrafları da mı görmediniz?
Astronot diyor ya. Yere ayağa basmayan uçak uçaş. Ya bunlar satılmış ilminin natinin. İlminin... Doğru diyorum değil mi? İlminin natinin. Satılmış adamlar bunlar. Yanlış bir hatayı.
Kesinlikle öyle. Bunların hepsi alayı ilminati.
Evet.
Tabii. Zaten...
İlminati. Hep beraber söyleyelim. İlminati.
Yani.
Paşa abi, bunların uzaya çıktığı bile yalan.
Bravo. Hayati, ayıp ayıp, senin doktoran var ya.
O zaman kirayı doktora ödesin.